Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Dert başa vurdu bir gülmedim halen. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri daha. Ah, yorma.
Derdimi yansıtan, çatladım azlımı nazlı bir kalp. Çarları tütünü çakmaya başladık kabusu sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Dert başa vurdu bir gülmedim halen. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri daha. Ah, yorma.
Derdimi yansıtan, çatladım azlımı nazlı bir kalp. Çarları tütünü çakmaya başladık kabusu sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet, nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Ah, dert başa vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Perdemi yan sırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Beni özleminle değil, beni sözlerinle değil, tutup ellerinle beni, gözlerinle deli et.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Ver geri boşluk var, ver geri boşluk var, ver geri boşluk var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz hesaptaki kıyafetler, gördüğünüz gibi satılık hesap, orada da gördüğünüz gibi. Eğer bu video yirmi like gelirse silah desenleri, yani kalan desenlerini de paylaşacağım. Hesabı satın almak isteyenler yorumlara yazar ya da Instagram D M'den bana ulaşabilir.
Hesabı satan ben değilim, şimdiden söyleyeyim. Ee, bir tanıdığımın, o yüzden artık orada iletişim bilgilerini veririz. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.